Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi vahdeh ve salatu vesselamu ala men la nebiyye ba'deh. Rabbimiz Teala Hazretlerine sonsuz hamdü senalar, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin al ve ashabının üzerine de sonsuz salatu selam olsun. Cenab-ı Hakk'ın rahmeti, bereketi, hidayeti, affı, mağfireti, cennet ve cemali, Ümmeti Muhammed Aleyhisselam'ın sizlerin, bizlerin üzerimize olsun sevgili dostlar. Kıymetli dostlar, bugünkü hadislerle İslam birlikteliğimizde kitaplara iman konumuzu, aklın vahiy ile buluşması şeklinde tarif edilebilecek olan kitaplara iman konusunu Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin rehberliğinde, kılavuzluğunda anlamaya, anlamlandırmaya çalışacağız inşallah. Cenab-ı Hak insana sayılamayacak kadar çok lütufta bulunmuştur. Bu lütufların en önemlilerinden biri de insanlığa rehber olacak, onlara doğru yolu gösterecek, hak ile batılı birbirinden ayıracak ilahi kitaplar göndermesidir. Cenab-ı Hak ilahi kitapların kendi kelamı olduğunu beyan buyurmuştur. Tevrat ve Kur'an kelamullah olarak nitelendirilmiştir. Cenab-ı Hak peygamberlerimizle konuşmuş. Musa sözleştiğimiz vakitte gelince Rabbi onunla konuştu ayeti kerimesiyle bu hususa işaret buyurmuş. Yine Şura suresinin 51. ayeti kerimesinde Allah bir insanla ancak vahiy yoluyla yahut perde arkasından konuşur yahut bir elçi gönderip izniyle ona dilediğini vahyeder. Şüphesiz o yücedir, hüküm ve hikmet sahibidir ifadeleriyle de insanlarla hangi şekillerde konuşacağını beyan buyurmuştur. Kur'an-ı Kerim'de Cenab-ı Hakk'ın kelam sıfatı ile ilahi kitapların onun kelamı olduğunu ifade etmek için kelime yani söz tabiri kullanılmıştır. En'am suresinin 115. ayeti kerimesinde Rabbinin kelimesi yani Kur'an-ı Kerim doğruluk ve adalet bakımından tamdır. Onun kelimelerini değiştirebilecek yoktur. O hakkıyla işitendir, hakkıyla bilendir buyurulmuştur. Kehf suresinin 27. ayeti kerimesinde ise Rabbinin kitabından sana vahyedileni oku. Onun kelimelerini değiştirecek hiçbir kimse yoktur. Ondan başka asla bir sığınak da bulamazsın buyurulmuştur. Değerli dostlar, Cenab-ı Hakk'ın kitapları onun sözlerinin harflere, satırlara dökülmüş şeklidir. Bundan dolayı onun kitapları sözlerin en üstünlerini içermektedir. Bu gerçeği ifade etmek için Allah Resulü Aleyhisselam Yüce Allah şöyle buyuruyor: Benim kitabımı okumak ve beni zikretmekten dolayı kim benden bir şey isteyecek durumda olmazsa ben o kimseye isteyenlere verdiğimden daha üstünlüğü veririm. Allah'ın sözlerinin diğer sözlere üstünlüğü Allah'ın yarattıklarına üstünlüğü gibidir buyurmuştur. Değerli dostlar, Allahu Teala insanın hayat serüveninde Rabbini tanıyıp ona kulluk etmesi, inanç ve ibadetle ilgili konuları, ahlaki yükümlülükleri, geçmiş ümmetlerin yaşadıkları tecrübeleri, ahiret hayatının mahiyetini ve daha nice konuları içeren kitaplarla her iki dünyada mutluluğa ulaşmaları için insanlara yardım etmiştir. Bu maksatla ilk peygamberden itibaren sahifeler ya da kitaplar insanlık tarihinin farklı dönemlerinde insanlara yazılı şekilde ulaştırılmıştır. Bu bağlamda Kur'an-ı Kerim'de bazı peygamberlere yazılı belge anlamında kitaplar, bazılarına da daha küçük hacimli olan suhuf yani sahifeler verildiği ifade edilmektedir. Kitap olarak peygamberlerden Hz. Musa Aleyhisselam'a Tevrat, Hz. Davut Aleyhisselam'a Zebur, Hz. İsa Aleyhisselam'a İncil ve Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve selleme Kur'an-ı Kerim verilmiştir. Ayrıca En'am suresinin 89. ayet-i kerimesindeki şekliyle onlar kendilerine kitap, hikmet ve peygamberlik verdiğimiz kimselerdir buyrularak bunların dışındaki peygamberlere de kitap verilmiş olabileceğine işaret edilmiştir. Ayrıca Kur'an-ı Kerim'de bazı peygamberlere sayfalar anlamına gelen suhuf gönderildiği bildirilmekte. Bu ifadeyle kitapçık veya küçük risale mahiyetindeki ilahi bildirilerin kastedildiği anlaşılmaktadır. Diğer taraftan sayfalar halinde yazılarak kaydedildiği için Kur'an-ı Kerim'e de suhuf denilmektedir. Buradan hareketle Kur'an-ı Kerim iki kapak arasına alınmış sayfalar anlamında mushaf diye de isimlendirilmektedir. Ayrıca Kur'an-ı Kerim'de Hz. Musa ve Hz. İbrahim aleyhisselama da suhuf verildiğinden bahsedilmektedir. Bu çerçevede Cenab-ı Hakk'ın kaç kitap gönderdiğini merak eden Ebu Zer Gıfari radıyallahu anh'a Allah Resulü aleyhisselam şu cevabı vermiştir. Allah 104 kitap indirmiştir. Bunlardan Şit'e 50 sahife, İdris'e 30 sahife, İbrahim'e 10 sahife ve Musa'ya da Tevrat'tan önce 10 sayfa indirilmiştir. Ayrıca Tevrat, İncil, Zebur ve Kur'an da indirilmiştir. Bu rivayeti zikreden bazı müfessirler 10 sayfa verilen peygamberler peygamber olarak Musa Aleyhisselam'ın yerine Hazreti Adem Aleyhisselam'ı zikretmişlerdir.
Cenab-ı Hakk'ın gönderdiği peygamberler gibi kitaplar da öncekini tasdik etmiş, böylece ilahi kaynağın bir olduğunu ortaya koymuşlardır. Bu çerçevede son semavi kitap olan Kur'an-ı Kerim'de kendinden önceki kitapları tasdik etmiş ve onunla ilgili şöyle buyurulmuştur. Allah sana kitabı yani Kur'an'ı hak ve kendisinden öncekileri doğrulayıcı olarak indirdi. Değerli dostlar, her biri kendisinden öncekini tasdik eden ve son halkası Kur'an-ı Kerim olan ilahi kitaplara hepsinin doğru, gerçek olduğuna ve hepsinin hidayet vesilesi olarak insanlara sunulduğuna inanmak, iman etmenin, mümin olmanın gereklerinden biridir. Kısaca ilahi kitaplara iman, amentu olarak bilinen iman esaslarından ve Efendimiz Aleyhisselam'ın meşhur Cibril hadisinde zikrettiği inanılması gereken unsurlardan birisidir. Kur'an-ı Kerim kitaplara imana özel önem vermekte ve bu konuyu şu ayet-i kerimelerle ifade buyurmaktadır. Deyin ki biz Allah'a, bize indirilene yani Kur'an'a, İbrahim'e, İsmail'e, İshak'a, Yakub'a ve torunlarına indirilene, Musa ve İsa'ya verilene ve diğer bütün peygamberlere Rableri tarafından verilen kitaplara iman ettik. Onlardan hiçbirini diğerinden ayırt etmeyiz ve biz ona teslim olmuş kimseleriz. Ey iman edenler! Allah'a, peygamberine, peygamberine indirdiği kitaba ve daha önce indirmiş olduğu kitaba iman edin. Bakara suresinin 136 ve 285. ayet-i kerimelerinde dile getirilen bu ifadelerin Kur'an-ı Kerim'deki müminlerin kitaplara iman etme özelliğini vurgulamayla bir bütünlük arz ettiği dikkat çekmektedir. Yine Bakara suresinin 4. ayet-i kerimesinde müminler sana indirilene ve senden önce indirilen kitaplara inanırlar. Ahirete de kesinlikle iman ederler ayet-i kerimesi bu bağlamda dikkat çekici bir ayet-i kerimedir. Cenab-ı Hak kitaplara inanmamanın küfür ve sapıklık olduğunu da Nisa suresinin 136. ayet-i kerimesinde şöyle ifade buyurmuştur. Kim Allah'ı, meleklerini, kitaplarını, elçilerini ve ahiret gününü inkar ederse o derin bir sapıklığa düşmüştür. Değerli dostlar, günümüzde Kur'an-ı Kerim dışındaki ilahi kitaplara göz atıldığında şu manzara ile karşılaşılır. Kur'an-ı Kerim ve hadis-i şeriflerde bahsi geçen sayfeler günümüze ulaşmamış, Tevrat, Zebur ve İncil ise orijinal hallerini koruyamamıştır. Kitab-ı Mukaddes adı altında birleştirilen bu kitaplardan Tevrat, Ahdi Atik, İncil, Ahdi Cedid olarak anılmakta, Zebur ise Mezmurlar adıyla Ahdi Atik içinde yer almaktadır.
Kur'an dışındaki mevcut semavi kitapların ilk hali sonraki nesillere intikal ettirilememiştir. Kur'an-ı Kerim bu durumu Bakara suresinin 79. ayeti kerimesinde şöyle açıklamaktadır. Vay o kimselere ki elleriyle kitabı yazarlar, sonra da onu az bir karşılığa değişmek için bu Allah'ın katındandır derler. Vay ellerinin yazdıklarından ötürü onların haline, vay kazandıklarından dolayı onların haline. Abdullah bin Abbas radıyallahu anhuma ise şöyle buyurmuştur. Ey Müslümanlar! Allah'ın peygamberinize sallallahu aleyhi ve sellem indirdiği en yeni kitap Kur'an-ı Kerim, Allah'tan gelen son haberleri ihtiva ettiği ve hiçbir şaibe taşımadığı halde ehli kitaba nasıl danışırsınız? Halbuki Allah ehli kitabın kendilerine gönderilen ilahi kitapları değiştirip bozduklarını, sonra da az bir menfaat elde etmek için kendi elleriyle yazdıklarına bu Allah'ın katındandır dediklerini size haber vermiştir. Size gelen bilgi onlara danışmaktan sizi alıkoymuyor mu? Vallahi biz onlardan hiç kimsenin size indirilen Kur'an hakkında soru sorduğunu görmedik. Değerli dostlar, Kur'an-ı Kerim'de ve Efendimiz Aleyhisselam'ın mesajlarında özellikle vurgulanan bütün ilahi kitaplara iman etme emri hiç şüphesiz o kitapların tahrif edilmemiş, yani Cenab-ı Hak'tan geldiği şekliyle muhafaza edilmiş halleri için söz konusudur. Müminler bu kitapların asıllarının Allah kelamı olduğunu kabul etmekle yükümlü olduğu kadar Kur'an-ı Kerim dışındaki mevcut ilahi kitapların tahrif edilmiş olduğuna da inanmakla yükümlüdür. Bu nedenle Tevrat ya da İncil'den gelen bir bilgiyle karşılaşan mümin, bu bilginin doğru veya yanlış olduğunu söylemeden önce Kur'an-ı Kerim'e başvurmak zorundadır. Kur'an-ı Kerim'in verdiği bilgilerle tenakuz, çelişme olduğu durumlarda, Kur'an-ı Kerim'in genel ilke ve prensipleriyle çelişme olduğu durumlarda böyle bir bilginin doğru olmadığına iman etmek durumundadır. Kur'an-ı Kerim'in değer yargılarıyla ve evrensel mesajıyla çelişen bilginin Allah-u Teala'dan gelen bir bilgi olarak değerlendirilmesi asla söz konusu olamaz. Değerli dostlar, ilahi kitaplar aynı zamanda müminlere korumaları, üstüne titremeleri, her şeyden önemlisi buyruklarıyla amel etmeleri için bırakılmış birer yüce mirastır. Mü'min suresinin 53. ayeti kerimesinde andolsun biz Musa'ya hidayet verdik. İsrailoğullarına da kitabı yani Tevrat'ı miras kıldık buyurarak bu hususa işaret edilmiştir.
Kur'an-ı Kerim kıyamete kadar gelecek bütün kuşaklara hitap eden bir kitaptır. Zira gerçekten bu Kur'an en doğru yola götürür ayet-i kerimesi kendisini insanlığa bu şekilde tanıtmış yüce kitabımız Kur'an-ı Kerim, tüm zamanlarda tüm insanlara rehberlik edecek ve yol gösterecek rehber konumundadır. Bundan dolayı Allah Resulü Aleyhisselam Kur'an-ı Kerim'i yolcuları uyaran bir rehbere benzetmektedir. Onun rehberliğinde hayatını sürdürenler asla yollarını şaşırmayacak, istikametlerini kaybetmeyeceklerdir. Çünkü o kainatı yoktan var eden Cenab-ı Hakk'ın ipi yani hablullah'tır. Kopmak bilmeyen sapasağlam bir kulptur. Urvetil vüskadır. Zira Cenab-ı Hakk'ın kitabı kendisine tutunan için bir koruyucu ve kurtarıcıdır. O bir şifa kaynağı, hidayet rehberi ve rahmet vesilesidir. Kitaba sarılmak, ona tutunmak, onun rehberliğinde hayat yolculuğuna devam etmek ancak onun hükümlerini uygulamakla ve eksiksiz yerine getirmekle mümkün olmaktadır. Allah Resulü Aleyhisselam'ın Kur'an'ın haramlarını helal sayan ona iman etmemiştir buyurması bu gerçeği ifade etmektedir. Bu çerçevede Kur'an-ı Kerim'in sayfalarını yüceltip kutsallaştırmak ama diğer taraftan hükümlerini çiğnemek ona tutunmak değildir. Kur'an-ı Kerim'in süslü kılıflar içerisinde evlerin en mutena köşelerine yerleştirilip ele alındığında öpülüp baş üzerine konulması ancak ve ancak şekli saygının ifadesi ve tezahürüdür. Tabii ki bunlar güzeldir, tavsiye edilen uygulamalardır. Halbuki Cenab-ı Hakk'ın insanlardan istediği ve Kur'an-ı Kerim'in gönderiliş gayesi, temel gayesi bu değildir. O süslü kılıflardan çok kalplerin derinliklerine yerleşmeli, onun içeriğine ve hükümlerine göre bir hayat sürülmelidir. Bu gerçeği Allah Resulü Aleyhisselam damadı Hazreti Ali Kerremallahu Veçhe'ye şu şekilde ifade etmektedir. Allah'ın kitabında sizden öncekilerin bilgisi ve sizden sonrakilerin haberi vardır. Aranızdaki meselelerin hükmü ondadır. O, hak ile batılı birbirinden ayıran kesin bir hüküm olup anlamsız boş söz ve oyun değildir. Allah onu terk eden zorbayı rezil eder. Her kim doğru yolu Allah'ın kitabından başkasında ararsa Allah onu sapıklığa düşürür. O Allah'ın sapsağlam ipidir ve hikmet dolu sözleridir. O dosdoğru yoldur. Ona dayanarak konuşan tasdik olunur. Onunla amel eden sevap kazanır. Onunla hükmeden adaletli davranmış, ona davet eden doğru yola iletmiş olur. Bütün bu gerçekler bir kenara bırakılır ve Kur'an-ı Kerim hayatın dışına itilirse Peygamber Aleyhisselam'ın "Ey Rabbim, kavmim şu Kur'an'ı terk edilmiş bir şey haline getirdi" serzenişiyle karşı karşıya kalınabilir.
İstiklal Marşı şairimiz merhum Mehmet Akif Ersoy'un da içinde yaşadığı dönemdeki inananların Kur'an-ı Kerim'e karşı tutumlarını şu şekilde hicvettiği hatırlanmalıdır. Lafzı muhkem, yalnız anlaşılan Kur'an'ın, çünkü kaydında değil hiçbirimiz mananın. Ya açarız Nazm-ı Celil'in, bakarız yaprağına, yahut üfler geçeriz bir ölünün toprağına. İnmemiştir hele Kur'an, bunu hakkıyla bilin, ne mezarlıkta okunmak ne de fal bakmak için. Cenab-ı Hak cümlemizi sevdiği, seçtiği, razı olduğu kulların arasına dahil eylesin. Bir başka hadislerle İslam sohbetimize buluşmak üzere hepinizi Cenab-ı Hakk'a emanet ediyorum sevgili dostlar. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.